Evet değerli dostlar, değerli arkadaşlar, herkese selamlar, saygılar. Özgür Büyük YouTube sayfasına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Evet, bu sefer de forma için sizlerleyiz. Gene bir çekilişle sizlerleyiz. Gurbette olan Amedspor sevdalısı Yasin Bey'in Amed Store'a parasını gönderip dağıtmak için de bizi vekil ettiği 15 tane taraftar formasının ilk 5'i için sizlerle beraberiz. Yapacaklarınız çok basit. Özgür Büyük YouTube sayfasına abone olmak, bu videonun altına adınızı ve soyadınızı bir kere, her YouTube sayfasından bir kere veya farklı sayfalardan aynı isim de olsa bir kere yazmak. Böylelikle çekilişe katılmış oluyorsunuz. Yasin Bey'in bize emanet ettiği o 5 tane formayı, 15 tanesinin 5 tanesini şimdi vereceğiz. Son kez tekrarlıyorum. 5 adet Amedspor yeni sezon taraftar forması için yapacaklarınız Özgür Büyük YouTube sayfasına abone olmak ve bu videonun altına adınızı ve soyadınızı bir kere açık bir şekilde yazmak. Hemen 24 saat veya 36 saat sonra gene bilgisayar üstünden bu çekilişi yapıp kendi sayfamızda duyuracağız. Tekrardan Yasin Bey'e büyük desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Bildirimleriniz açık olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Adınızı, soyadınızı lütfen açık yazın. 5 adet taraftar forması için herkese bol şanslar. Esen kalın, sporla kalın.